Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi sizlerle paylaşmak için karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, İsrail Rusya'nın tarafına geçti. Açıklama Ukrayna'dan geldi. Değerli izleyenler, Ukrayna Rusya ile süren savaşta İsrail yönetimini apaçık Rus yanlısı pozisyon almakla ve İsrail liderliğini tarafsızlık konusunda demagojinin arkasına saklanmakla suçladı. Ukrayna'nın Tel Aviv Büyükelçiliği sosyal medya hesabından yazılı bir açıklama yayınladı. İsrail yönetiminin Rusya-Ukrayna savaşındaki tutumunu sert bir dille eleştiren ve İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile Dışişleri Bakanı Eli Cohen'i hedef alan suçlamalarda bulunan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Ukrayna'nın Tel Aviv Büyükelçiliği görevdeki İsrail hükümetinin Rusya Federasyonu'yla yakın işbirliği yolunu tercih ettiğini üzüntüyle vurgulamaktadır. Bu 2023'ün ilk yarısında meydana gelen ve İsrail'in Ukrayna'ya neredeyse hiç insani yardımda bulunmamasıyla aynı zamana denk gelen oldukça tartışmalı bir dizi olayla kanıtlanıyor. Açıklamada Başbakan Netanyahu'nun Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili meydana yaptığı açıklamada her seferinde İsrail'in Ukrayna'ya askeri yardım sağlama konusundaki mutlak eylemsizliğini haklı göstermeyi amaçlıyor ve İsrail Dışişleri Bakanı Cohen'in Şubat'ta Ukrayna'ya yaptığı ziyaretinde verimsiz geçtiği vurgulandı. İsrailli yetkililerin ahlaki sınırları bariz bir şekilde hiçe saydığı ifade edilen açıklamada, İsrail'in Rusya ile ilişkilerini ilerletmeye yönelik attığı bazı diplomatik adımlara ilişkinse şu eleştirilere yer verildi. Batı, Kudüs'te yeni bir Rus diplomatik misyonunun kurulması konusunda mutabakata varıldı. Hatta bunun için bedelsiz bir arazi tahsis edildi ve bu İsrail Dışişleri Bakanlığı tarafından büyük bir başarı olarak sunuldu ifadelerine yer verildi.